Selam sevgili arkadaşlar. Şimdi özel bir problemle kuvvet serisi yöntemine devam edeceğiz. Beşinci videonun içerisindeydik. Ancak biliyorsunuz telefon <laughs> hafızası yetmiyor. Dolayısıyla bu videoyu bölmek ve iki ayrı video şeklinde yüklemek durumunda kalacağım gibi gözüküyor. Çünkü bir önceki yine 20 dakikaları bulmuş. Bu da öyle olacak. Dolayısıyla artık 5.1 <laughs> bölümüyle karşı karşıyayız. Bu problemde ne yapacağız? Şimdi bugün bu derste ne yapacağız? Özel bir problemle karşınızdayım. Bu <laughs> yani aslında basit gibi gözükebilir. Ancak sonunda iyi bir yere bağlanacak. Yani bakalım nasıl bir şey problem çözeceğiz. Örneğimiz şu. İşte 1 eksi x kare y2 üssü eksi 2x y üssü artı k parantezinde k artı bir tane y eşittir 0. Buradaki k'lar sabitler. Bunlara n de diyebilirler. K da olabilir. Problem değil. Önemli olan onların böyle başka hani sabit olması. Yani 2 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir. Hani kendine ait bir k. Tamam. Peki. Şimdi ne yapıyorum? Hemen bu şeyi bir böldüm öncelikle, değil mi? 1 eksi x kareye böldüm. Problemin her iki şeyini, eşitliğin her iki tarafını. Eksi 2x bölü 1 eksi x kare. Şunun içerisinde k artı 1 bölü 1 eksi x kare. Süper. Şu ifade biliyorsunuz ki px ifadesi. Şu ifade de qx ifadesi. Px ve qx'in x eşittir 0 komşuluğunda çözmeyi öğrendik. Buralarda analitik olması gerektiğini düşünüyorum ki bunlar analitik ifadeler. O zaman ben bu problemi kuvvet serisi yöntemiyle çözebilirim. Ne yapmalıyım yani? Şöyle bir öneride bulunmalıyım, değil mi? X eşittir 0 bizim için ordinary point ve benim çözüm önerim bu diferans, böyle bir diferansiyel denklem için şu y eşittir işte a n x üzeri n çözümü. Biraz yukarı kaldırayım. Bunun türevi hemen şu. Artık bunu biliyorsunuz. Çünkü defalarca yaptık, değil mi? En başa düştü x üzeri n eksi 1. Kötü espriler bile yaptım yani. Bir <laughs> videoda iş başa düştü. Y2 üssü işte n eşittir 2'ye çıkıyordu artık, değil mi? Her türev aldığımda birer tane artırıyorum. N n eksi 1 a n x üzeri n eksi 2 haline geldi. Sonra bunları götürüp şu diferansiyel denklemin içerisinde yerine yazıyorum. Şu ifadeyi aldım. 1 eksi x kare ile çarptım. Hemen şöyle bir ifadeyle karşılaştım. N eşittir 2'den başladım. 1 eksi x kare n n eksi 1 a n x üzeri n eksi 2. Süper. Sonra eksi 2x tane eksi 2x tane. Bu x'ler biliyorsunuz toplam sembolün içerisine girip çıkabilirler. N'den bağımsız şeyler. N a n x üzeri n eksi 1. Harika. Şuraya n verseydim kafanız karışabilirdi. O zaman buradaki ifadeleri k'lar üzerinden yapmanız gerekebilir. Bu k olunca biraz kafa karıştırmaktan uzaklaşacaktır. İşte artı ne dedim? Hemen y bizim bildiğimiz zaten şu a n x üzeri n. Onun başına da şu k katsayıları geldi. Tamam. Bu kadar. Başka bir şey yok. Normalde yaptıklarımızın dışına çıkmış bir şeyimiz yok.
Harika. Şimdi bu aşamada ne yapacağım? Ben bu şurada yazmış olduklarımı daha iyi bir şekilde yazmaya çalıştım. Şuraya şöyle bir ifade geldi bunun karşılığında. Açık açık yazdım. Tabii açık açık yazarken de aslında şunu da şeye dağıttım. Yani şu parantezi de dağıttım. Hani n, n-1 a n x üzeri n eksi 2 bir de x kareyi dağıttım oranın içerisine. Tamam mı? Yani n, n-1 a n x üzeri n eksi 2. Sonra işte n eşittir 2'den yine x kareli ifade olan bu. Ve diğer iki terime de hiç ellemedim. Şu 2x n a n x üzeri n eksi 1 ellemişim. <laughs> Çünkü şöyle bir ifade varmış onun içerisinde, değil mi? X ve x üzeri n eksi 1, x üzeri 1, x üzeri n eksi 1, x üzeri n haline gelmiş olacak orası. Öbürüne ellemedim ama <laughs> artık ellemedim. Yani k, k artı 1, a n x üzeri n, süper. Tamam. Peki şimdi şu ne oluyordu? X üzeri 2, x üzeri n eksi 2. Dolayısıyla x üzeri n haline gelmiş olacak, değil mi? Yani bir tane adım daha yazmayayım diye onu tek başına yazdım sadece. Takip eden aşamada ne yapacağım artık? Bunları hepsini x üzeri n'ler haline getirmeye çalışacağım, değil mi? Yani şurayı bir kapatayım azıcık. Birazdan tekrar şey yaparım. Buradaki hani birazcık düşünelim yani nasıl ne yapmamız gerekiyor. Hepsini x üzeri n'ler cinsinden ifade etmeye çalışacağım. Şunda tamam. Bu x üzeri n harika. Şu da x üzeri n. Şundaysa x üzeri n'in dışında bir ifade var sanki. O zaman bunu değiştirmem lazım. Benim nasıl yaparım bu değişikliği? Burayı 2 arttırırsam x üzeri n'e döner. O zaman bunu da 2 azaltmam lazım. N eksi 2, n artı 2, n artı 1, a n artı 2, x üzeri n haline gelir, değil mi? İçeriği 2 arttırdım. Şunu da 2 eksilteceğim. O zaman bu n eşittir 0'dan başlayacak şekilde o az önce söylediklerim kere xn haline gelmiş olacak. Süper. Eksi şunun aynısını aşağı indirdim. Başka bir şey yapmadım. Bunlara bir şey yapmıyorum zaten. Çünkü hep x üzeri n, x üzeri n tam istediğim olarak geldiler. Peki bir sonraki adımda artık bunları ortak şu toplam ifadesinin içerisine almaya gayret edeceğim ve tek bir x üzeri n parantezinde yazmaya çalışacağım. Ancak bunlar başka yerlerden başlıyorlar. Şu n eşittir 0'dan, 2'den, 1'den, 0'dan başlıyorlar. O zaman bir kere şunu azaltacak imkanım yok, değil mi? N eşittir 0'a getirirsem şu 2 eksiltmiş olurum. Bu x üzeri n artı 2'ye gitmiş olur. Hayır, öyle bir şey istemiyorum. Zaten ondan yeni kurtuldum yani. Ne yapıyordum böyle bir durumda? N yerine 0 ver, n yerine 1 ver. Geri kalanını 2 üzerinden topla. N yerine 1 ver, geri kalanını 2 üzerinden topla. 0 ver, 1 ver, geri kalanını 2 üzerinden topla, değil mi? Aynen böyle yapıyordum. Bu ifadelere şimdi bakalım. Burada hemen ne yapıyorum? Ben şimdi şöyle düşünün.
Şuradan başlamış olayım. 0 verdim. Öncelikle işte 2 çarpı 1 çarpı A2 çarpı x üzeri 0 1. Tamam. Sonra 1 verdim. 3, 2 şunlar. A3 x üzeri 1. Harika. Sonra geri kalan kısmı da tahmin edersiniz ki artık x üzeri n eşittir 2 üzerinden bir toplam değil mi? Aynılarını yazıyorum. Yani n artı 2, n artı 2, n artı 1 tamam. A n artı 2 x üzeri n yani bir şey yok. Bir değişiklik yok. Şunun için zaten hiçbir şey yapmıyorum. X, bu n eşittir 2'den başlıyor. Maviyi mavi üzerinde tuttum. Mor üzerinde ne yapıyorum? N eşittir 1'den başlamış. Hayır, ben onun 2'den başlamasını istiyorum. O yüzden de n yerine öncelikle 1 veriyorum. Eksi 2 tane şuradaki n 1, 2 çarpı 1, 2, a1, x üzeri 1. Tamam. Sonra eksi geri kalan kısmı yine şey üzerinden topladım. Şu eksiyi tabii ki o parantezin içerisinde dağıtmışım gibi düşünün. N eşittir 2'den itibaren bu ifadenin aynısı. Bunun için ne yapacağım? Yeşil olan ifadeyi açmak için önce 0 vereceğim. K'lara ellemeyeceğim. Tabii ki bunu yaparken k, k artı 1. Sonra 0 verdiğim zaman a0 değil mi? Şu terimi şuraya yazmışım. Sonra bir de x üzeri 0. O da 1. Süper. Sonra bir de n yerine 1 verdim. K, k artı 1, a1, x üzeri 1. O da şu terim. Ve geri kalan kısmı da n eşittir 2 üzerinden topladım ve gitti. Bu kadar. Tamam. Harika. Yani şu ifade artık bence ortak parantezde yazılabilir bir hale geldi. Yani ne oldu? Her biri n eşittir 2'den başlayacak şekildeler. Değil mi? Parantezlerin içerisinde neler var? N artı 2, n artı 1, a n artı 2. Şunu bir aldım. Sonra şurada bir ifadem var. Başındaki eksiyle birlikte n, n eksi 1 a n. Onu da aldım. Şu ifadenin içerisinde yine eksi var. 2n a n. Tamam, süper. Burada yine bir tane x üzeri n'i içeri yazı vermişim. Onu sonradan sildim. Şurada neler var? Burada da yine n eşittir 2'den başladığı için o parantezin içerisinde aldım. K, k artı 1, a n ve x üzeri n parantezin dışarısında kaldı. X üzeri n burada. Süper. Bir de şuradaki sabitlerim var değil mi? Yani o sabitlerimi de yazayım hemen. İşte 2 tane a2, 6 a3, x3 o terim şu terim. Sonra devam ediyorum. Sabitlerim şurada. Eksi 2 a1 x onu yazdım. K, k1, k artı 1 a1 x o terim şu terim. Şöyle bir terimim var. K, k artı 1 a0 o terim de bu terim. Niye onları buraya bunları buraya yazdım, sırayla yazmadım? Çünkü bunlar x'li ifadeler. Şunlarsa tamamen sabit ifadeler. Toplam üzerinden zaten sıfırla gitmiştik değil mi? Hani bunları daha kolay görebileyim diye bu hale getirmeye çalıştım. Tamam. Bir sonraki işlem. Bir sonraki işlemde neler var? Şuradaki ifadeleri birincisi sabitlerimi bir ele almalıyım. Yani bu karşı taraf 0 tane x artı 0 sabit artı 0 tane x artı 0 tane x kare artı 0 tane x küp, yani bütün her şey, bütün katsayılar 0 olmalı burada. Dolayısıyla şu sabitlerin tamamı 0'a gitmeli. X varsa onların başındaki katsayılar 0'a gitmeli. X kare x küp gibi terimler varsa onların başındaki katsayılar 0 olmalı. Birinci ifadem şu: 2a2 artı k, k artı 1 a0 nereye gitmeli? 0'a. O zaman a2 denilen şey şuna eşit. Tamam. Sonra şöyle bir ifadem var bunun içerisinde. X parantezinde yazabileceğim değil mi? O bir şöyle azıcık aşağı indirirsem göreceğiz.
X parantezin içerisinde yazdığımda aynı ifadeyi. Şunlar kalmış. 6A3 eksi 2A1 artı KK artı 1 A1 eşit olmalı sıfıra. Ha, o zaman şunun içerisinde sıfır olması lazım. Değil mi? Bunu sıfır yapacak olan ifade nedir? İşte ne yaptım? Şunları öbür tarafa doğru gönderdim. 2A1 eksi K, K artı 1. Şunun altındaki katsayıya böldüm. O zaman A3 de budur. Yani A3'ü de A1 cinsinden. Çünkü her ikisi de A1 olduğu için ortak parantezde yazabildim. Bu şekilde yazmış oldum. Yani A2'yi A0, A3'ü A1 cinsinden ifade etmiş oldum. Ayrıca da ne yapmam lazım? Şurada benim bir recurrence ifadem var değil mi? Şunun da ayrıca sıfır olması lazım. Bu ifadeyi de götürdüm ben. Şurada yazdım tekrar. Bunun sıfıra gitmesi lazım diye. Büyük olanı küçükler cinsinden yazmaya gayret ediyordum. AN ortak parantezinde yazabilmişim ben bu ifadeyi. Tekrar şöyle hani bir şey kaçırmayın diye görün. AN, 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 her biri AN olduğuna göre işte AN parantezinde bunları söyleyebilirim. Karşı tarafta da AN artı ikili bir ifade var. Aynen şöyle bir şey. Dolayısıyla da AN artı 2 denilen şey, bunu karşı tarafa attığım zaman eksi geldi. İçeriye o eksiyi de attığımda şu hani bir sürü eksiler var, onlardan kurtuldum şu. Buradaki şunları da şu AN artı 2'nin başındakileri de bunun altına gönderdim ve AN. Tamam. Recurrence bağıntısını elde ettim. Hakikaten şu ifadeyi bulmuş oldum. Bu benim recurrence bağıntım. Süper. Ne yapacağım şimdi? Bu recurrence bağıntısını birazcık daha basit şekilde ifade edebileceğimi ben fark ettim burada. Çünkü n kare eksi n artı 2n, bir kere buradaki eksi n artı n bunlar birbirlerini götüreceklerdi. Değil mi? N kare artı n eksi şunu da açtım. K kare eksi k diye. Yani eksi k eksi k kare, tamam, sorun değil. Aşağı tarafta n artı 2 n artı 1 onları yazdım. Burada dikkat edin, şöyle bir ifade oldu. Şimdi n kare eksi k kare artı n eksi k. N kare eksi k kare artı n eksi k. Bu da zaten işte n eksi k n artı k çarpımı. <laughs> N eksi k n de artı k. Bu da n eksi k. O haliyle n eksi k. Keşke m falan kullansaydım. M eksi k falan. Meksika olacaktı. <laughs> Çünkü kelime esprileri yapmaya başladım. N eksi k, n artı k. Şunu açtım. N eksi k. Tamam. Haliyle bunlar n eksi k ortak parantezle yazılabilecek şeyler. N eksi k parantezde n artı k artı 1 haline gelecektir üst taraf. Aşağı tarafa da dokunmadım değil mi? Aşağı taraf n artı 2 n artı 1 eşittir. Bunu a n'le çarptım da eşittir şeye. A n artı 2'ye. Tamam. Recurrence bağıntım daha kompakt bir şekilde şu hale geldi. Bunu niye bu şekilde yazma ihtiyacı hissettim? Hatta düşünün, bak şuraya bir kere daha yazmışım. Ne kadar sevdiysem ifadeyi <laughs> tekrar tekrar yazmışım. Niye bu şekilde yazmak şeklinde ifade etmek istedim? Çünkü bu bana açıkça şunu gösteriyor. Bakınız, n eksi k diye bir terim var. Burada eğer n yerine k kullanırsam ben bu haliyle şu terim sıfıra gideceği için n yerine artık k kullandığımda a k artı 2 olacaktır değil mi? Yani n yerine k kullanmış oluyorum artık. Hani bütün n'ler yerine k'lar kullanacağım. Burası K eksi K 0, K artı K 2K artı 1 bölü K artı 2 K artı 1 falan ama zaten gerisinin ne olduğu önemli değil. Şurası da K. N eksi K terimi sıfıra gideceği için bana AK artı 2 0 gelecek. Bakın eğer N K'ya eşit oluyorsa bu durumda çok enteresan bir şekilde AK artı 2 0 ve haliyle bundan sonraki gelecek olan işte K artı 4, K artı 6, K artı 8 neyse bütün terimlerde sıfıra doğru gidecektir. Burası şey kritik. Aslında kritik öneme sahip bir şey problem. Yani problemi böyle bırakabilirsiniz hani pek çoğunuz. Ben sadece buradan itibaren şey hani özel bir problemle uğraşıyoruz demişim. Onun özelliğini göstermeye çalışacağım. Yani recurrence bağıntısını bulduktan sonra hani K'ları K olarak tutup onlar yerine 1, 2, 3, 4 vererek devam edebilirsiniz. Eğer n eşittir K şudur, n eşittir K budur diye uğraşmak istemiyorsanız. Şimdi gelin birkaç tane şey deneyelim. Mesela K'nın mesela tek olduğu durumları ya da çift olduğu durumları şu bana zaten söylüyor aslında. Yani eğer K mesela 1, 3, 5 gibi bir şeyse o zaman mesela K'nın 1 olduğunu düşünün. 1 artı 2 3. Yani A3, A5, A7'ler 0 olacaktır. Yani tekler 0'a doğru gidecektir. A0 ve A1 0 olmayacaktır bu arada, onu unutmayalım. Onları bilmiyorum. Onlarla hakkında bilgim olmayacak genellikle. Eğer K'lar çift olursa mesela 0, 2 gibi bir şeyler olursa mesela 2 olduğunu düşünün. A4 0, A6 0, A8 0. Yani K'nın aldığı değerlere göre tekler, yani tek katsayılar ya da çift katsayıların sıfır olması gibi bir şey söz konusu. Bu birincisi çok ciddi bir özellik bu problem için. Gelin bunları daha iyi görmeye çalışalım. Şimdi K'nın 1 olduğu duruma bakalım. K eşittir 1 ise benim buradaki recurrence bağıntım K gördüğüm yere 1 yazacaksam madem n eksi 1, n artı K'da 1, 1 artı 1 2, n artı 2, n artı 2, n artı 1. Şunlar birbirlerini götürdüler. N eksi 1 bölü n artı 1 haliyle bana şöyle bir ifade kaldı. Yani a n artı 2 denilen şey a n'e böyle bağlı. Süper. O zaman bu recurrence bağıntısı sanki k eşittir 1 gibi hani problemde k'yı 1 vermişim gibi çözmeye kalkarsam ne yapacaktım? N'ler yerine işte şunlar sıfırsa şu değil mi? Hani hemen bunu da bir bakalım bir iki tanesine. N yerine 0 kullanırsam şu recurrence bağıntısı artık yeni bir recurrence bağıntısı. N eşit, k eşittir 1 durumu için tabii indirgenmiş bir recurrence bağıntısından bahsediyorum. Bu videoyu <laughs> 1.5x'te falan oynatırsanız sesimin ne kadar hızlanabileceğini tahmin edemiyorum şu anda ama umarım şeydir yani anlaşılabilir oluyordur. N yerine 0 yazarsam bakın eksi 1 bölü 1 yani eksi a0 haline gelmiş oldu. Yani a2 eksi a0 eşit. Şimdi n eşittir 1 verirsem bu problemin içerisinde ne olur? 1 eksi 1 0. O zaman ne olduğu önemli değil. A3 0. Şimdi A4'e geldim. Ne yaptım? A4'e gelebilmek için n yerine 2 verdim. 1 bölü 3 değil mi? Şunları yazdım. Sonra A 2 çünkü n yerine 2 vermiştim. Haliyle A2'yi de eksi A0 diye bulduğum için A4'ü A0 cinsinden ifade edebilmiş oldum. Şimdi A5'e geldiğim zaman A5 0 neden? Çünkü A5 bulmak için 3 kullandım. Yani 3 eksi 1 2 bölü 4 1 bölü 2 tane A3. Fakat A3 0 olduğu için A5 0, A7 0 değil mi? Bunlar hep tekler zaten 0. Yani bakın K'nın 1 olduğu durum için A3, A5, A7 falan her şey 0. Fakat 1 için bir bilgim yok bu ifadede. Yani A1 gibi bir şey için bir bilgim yok. Onu öyle tutacağım. N eşittir işte 4 kullanırsam böyle bulmuşum. 6 kullanırsam da şöyle bulmuşum. Yani bunları siz hani kendi elinizde kağıt kalemle eminim yapıyorsunuzdur.
Umuyorum yani. Peki ne yapıyorduk? K eşittir 1 için recurrence bağıntısını bulduysam eğer denklemi yeniden yazıyordum. Denklemi yeniden yazarsam da şimdi hemen şurada bulduklarımızı da tekrar kontrol ederek yazalım. A0 ve A1 için zaten bir bilgim yok. A2 için ne kullanıyorum? Eksi A0, eksi A0 x kare. A3 için ne bulmuştum? A3 sıfırdı. O zaman A3 diye bir terimim kalmamış. A4 yerine ne buldum? Eksi 1 bölü 3 A0. Yani neredesin A3? Heh, şu terim gitti. İşte A4 yerine ne yazdım? Eksi 1 bölü 3 A0. Eksi 1 bölü 3 A0 x üzeri 4. Tamam. Sonra A5 olsaydı burada yazmamışım. O da 0. A6 için şu. A7 terimi 0. O zaman şurası 8 olacak tabi. İşte eksi 1 bölü 7 A0 x üzeri 8'e kadar gelmişim. Ben ne yapıyorum? Bunları şimdi ortak parantezlerde toparlamaya çalışıyordum değil mi? İşte hemen A0 parantezlerinde şu ifadeler kaldı. A1 parantezinde bir tane sadece şu var. Bakınız bana karşılık olarak sadece x ifadesi çıkmış. Yani şu kısım hatırlarsanız işte Y1 çözümü, buradaki Y2 çözümümde benim şey Y2 çözümümde x. Bu önemli çünkü en son bunu hatırlatacağım. Yani Y2'nin x olduğu durumu hatırlatacağım. Bu ne için geldi benim karşıma? İşte K'nın 1 olması, K'nın özel bir durumu için, yani K'nın 1 olması gibi bir şeyde böyle bir ekstra çözümüm geldi. Benim neden buna önem verdiğimi anlayacaksınız. Şu da bu kadar önemli bir çözüm ama bu ayrıca önemli. Bunu üzerinde duracağız. Şimdi ben diyorum ki aynı problem, hani n eşittir k şurada kalmış olduğum problem, genel recurrence bağıntısının şu olduğu problem için mesela k eşittir 1 olsaydı, sorunun başında k eşittir 1 verilseydi problemi böyle çözerdim demiştim. Şimdi k eşittir mesela 0 verilseydi problemi nasıl çözerdim? Niye bunları yapıyorum? Niye bunlarla uğraşıyorum? Birazdan daha iyi anlayacağız. Eğer k eşittir 0 verseydim o genel recurrence bağıntım benim şu hale gelecekti. O zaman dikkat ederseniz mesela n eşittir 0 burada kullandığım anda hemen şu ifadede A2 eşit olmalı karşı taraftaki 0'a. A2 0. O zaman A2, A4, A6'lar 0'a doğru gidecek değil mi? Bu şeyden bildiğim zaten o hani K artı ikili şu ifadeden bildiğim bir şey. Eğer K şuradan bildiğim bir şey. K 0 ise A2, A4, A6'lar 0'a doğru gidecek zaten değil mi? Bakın onu da görmüş olduk tekrar. O zaman n yerine 0, 1 verdiğim zaman şu ifadeleri elde ettim. Bunlar çok sizin buradan takip ederek videoyu durdur. <laughs> Daha sonradan şunları bul ve şu ifadede tekrar yerine koy. Bunları yapabileceğinizi düşünüyorum. Yerine koyduğum zaman ne çıkıyor? Bakın hemen A0, A1 bu en genel hali. Sonra A0 ve A1 için bir şeyler yapmıyorum. A2 için ne buldum? Burada A2 için 0 buldum. Dolayısıyla şu A2 ifadem 0'a gitti. A3 için ne buldum? 1 bölü 3 A1 bulmuşum. 1 bölü 3 A1'i götürdüm. Yerine yazdım. A4 için şöyle bir şey yazdım. İşte devam ettim gittim. Evet. Evet. Tamam şimdi devam ediyorum.
Burada bakınız neler çıktı. Şimdi A0'ın katsayılarını alabileceğim A0. Burada ortak parantezde bir tane 1 var sadece. A1, A1, A1 olarak gidiyor bunlar. Haliyle x, x küp, x üzeri 5 işte bölü 3 bölü 5 falan diye gitti. Şu bir çözüm, şu bir çözüm. Mesela şuna işte ne dedik? İşte Y2 çözümü, şu Y1 çözümü. Burada önemli olan çözüm bu. Y, k eşittir 0 verdiğim durumda Y1 çözümünü ben bakınız 1 diye buldum. Bir önceki adımda ne yapmıştım? K eşittir 1 diye verirsem Y2'yi x diye bulmuştum. Burada da bunu böyle buldum. Hala bu önem arz etmiyor. Yani anlaşılabilir gibi değil. Birazcık daha devam edersem daha iyi anlayabileceğiz. Bakın problemin başında bu sefer k eşittir 2 verilseydi. Yani bu problemin başında dediğim şey de ne benim? Hani elimde şöyle bir problem vardı ya. Yani k yerine 1 verilseydi. Yani bu diferansiyel denklem hani ne olurdu o zaman işte 1 verilseydi. Mesela şunlar aynı olurdu 2'ye. Eğer 0 verilseydi bu böyle bir terim kalmazdı. İşte 2 verilirse 2 kere 3 6 tane y falan. Hani problem böyle verilirse ne olur gibi bir şeyle uğraşıyorum. Tamam, bunu göstermeye çalışıyorum şu anda. K eşittir 2 verilseydi ne olurdu? Hemen dersi bitirmem lazım artık çünkü <laughs> süre bakın yazmış olmama rağmen yine 20 dakikaları bulmuş. K eşittir 2 olursa ne olur? Şu ifade bir kere şu en genel recurrence bağıntısı ifadesi nerede? Şu n-2 artık k yerine 2 yazdığım zaman n artı 3 değil mi? N-2 n artı 3 n artı 2 n artı 1 süper, böyle kaldı. Şurası an ve k yerine 2 verdiğim zaman çiftler üzerinden düşünüyorum bunu. Şimdi A4, A6, A8 ifadeleri sıfıra gidecek. Ama A2 burada 0 olmayacaktır. Çünkü A4 ve daha sonraki terimler 0. Değil mi? A2'yi ayrıca bulmam gerekecek. A2'yi nasıl bulacağım? N yerine 0 verdim. Hemen çünkü şurada bana bu A2'yi verecektir. O zaman eksi 2 kere 3 bölü 2 çarpı 1. Aynen böyle. Şurası A0. O zaman eksi 3 tane A0'a eşitmiş. A2 denilen şey 0'a eşit değilmiş. A3 neye eşit? İşte A3 şuna eşit çıkmış. A4 ve diğerlerinin 0 çıkacağını söylemiştim. A5'te şöyle bir şey çıkmış. Tamam. Bunları ne yapmalıyım? Hemen bulduktan sonra şu diferansiyel denklemin çözüm önerisinin içerisinde A0 işte yani şu şöyle bir şey demiş. İşte A0 artı A1x artı A2x neyse. Onu en genel halde yazmışım. Ben doğrudan y eşittir. Şöyle bir şey gelmiş ve işte A1 şöyle devam ederek gitmiş. Aslında bu tam da böyle de gelmez de yani işte 2A0 bölü 2 falan gibi bir şey yapıyoruz. O da katsayı, bu da katsayı diyerek işte şunu şu hale getirmeye çalışıyorum. Bakın burada bulduğum şeyler k eşittir 0 için 1. Tamam, bunu tekrar şimdi dönerek hatırlayalım. K şöyle bir şeyler bulmuştuk. K eşittir 0 için y çözümünü 1 bulmuştum. Onu yazdım. Tamam. K eşittir 1 için Hemen şu y çözümünü x bulmuştum. Onu yazdım. K eşittir 2 için bakın şu uzun ifadeyi aynen bırakıyorum. Şurasına dikkat ediyorum. Bunu da şöyle bulmuşum, işte 1 bölü 2 demişim. 3x kare eksi 1. Sonra bunu 3 için yapsaydım onu şöyle bulacaktım. Tamam mı? Şimdi bunlar çok özel ifadeler. Çünkü y'nin içerisine 1 yazdığınızda x yerine size hep 1 veren ifadeler. Burada zaten sabit. X yerine 1 yazarsanız 1. Tamam. Yani bunların her biri birer çözüm diye işte y 0 ifade, y1, y2 gibi ifadeler. Şimdi mesela şurada işte 1 yazarsanız 3 kere 1 3 eksi 1 2, 2 bölü 2 gene 1. İşte 5 eksi 3 değil mi? Bunlara 1 yazdığım zaman 2. 2 bölü 2 gene 1. Haliyle bunları sanki bir şeye göre, bir sıraya göre gidiyorlar gibi. İşte bu sıraya giden polinom ifadeleri çok özel polinomlar. Legendre polinomları ve K'nın aldığı değerlere göre sınıflandırılan polinomlar. Bunların özel gösterimleri var sevgili arkadaşlar. Bunlara K'nın 0 olduğu değer için işte P0x diyelim. Bu 1'e eşit. Mesela P0 çok özür dilerim. P1x eşittir x'e eşit. P2x işte şuna eşit. P3x buna eşit falan diye giden ifadeler. Yani bu vermiş olduğumuz sorunun çözümünde Legendre polinomlarına ulaşabilmek birer çözüm olarak çok güzel, çok muhteşem. Bunu bir düşünmek önem arz edebilir. Legendre polinomları çok önemli şeyler. Kapatmam gerekiyor. Dersi bu noktada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Ha ha ha, bitirmiyorum. <laughs> Şaka yaptım değil mi? Elimdeki son kağıt ödev. Ödeviniz var sevgili arkadaşlar. Bu ödev 8 sorudan oluşuyor. Tamam. 3 iş günü <laughs> içerisinde, hemen 3 gün içerisinde bana göndereceksiniz bu ödevleri. Google'daki uygulamaya bu videoyu yüklediğim anda şey yapacağım. Fotoğrafını çekip atacağım. Birinci problem şöyle bir şey. İkinci mertebeden bakın sabit değil şu katsayısı değil mi? Değişken katsayılı homojen bir diferansiyel denklem. Bu homojen olmayan bir diferansiyel denklem. Şu homojen, homojen olmayan, homojen olmayan, homojen olmayan, biraz böyle sizi uğraştırayım istedim. Yani şunları verdim. 7. ve 8. problemlerde de enteresan bir sorularla uğraşacaksınız. Şöyle bir örnek ödev veriyorum. Eksi h bar kare bölü 2m del kare pisi bölü del x kare eşit olsun e pisi gibi bir şeye. Buradaki h bar 2m, 2d, m de, e de, bunların her biri birer sabit. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz, yani buradaki problemi değil mi? İşte eksi a y2 üssü, mesela şu bir katsayı yani hani işte eksi a y2 üssü eşittir b y. Yani değil mi? Yani mesela hatta şöyle yazayım ben bunu, yani eksi işte bir katsayıya a, 3, 5 gibi bir katsayı bu. Y dersem pisilere y2 üssü eşittir işte B, Y gibi bir şey. Hatta bu diferansiyel denklem şu hale gelir değil mi? Yani eksi a'ya bölüp şunu da öbür tarafa doğru atarsam y2 üssü şu normalde bu eksi a'ya böldüğüm zaman eksi b bölü a'yı bu tarafa attığım zaman artı oldu, işte artı b bölü a y eşittir 0. Aslında çözmeye çalışacağınız diferansiyel denklem bu. İkinci mertebeden sabit katsayılı homojen lineer bir diferansiyel denklem. 7. problem. Yani bu bir aslında Schrödinger denklemi sevgili arkadaşlar. Bunu çözmenizi istiyorum. Yani şu nasıl bunu çözebiliyorsanız bunu da aynen öyle çözersiniz. Katsayılarına dikkat edeceksiniz sadece. Şimdi buysa hakikaten ünlem işaretleri koymak istediğim bir problem. İkinci sınıf bir fizik öğrencisinin, fizik mühendisi öğrencisinin bu problemi çözüyor olması büyük bir başarıdır bence. Çünkü bu Schrödinger denklemi ve hatta sabit olmayan katsayılı bir Schrödinger denklemi. Yani 3. sınıf 305 dersine geçtiğiniz zaman aslında ve hatta şu an modern fizik dersinde de bunları çözüyor olmalısınız. Potansiyelin sabit olduğu durumlarda mesela sonsuz yükseklikte potansiyel kuyusu, bariyer engeli gibi böyle Schrödinger denklemleriyle uğraşıyor olduğunuzu biliyorum. Ancak bu potansiyelin değişken olduğu aslında ciddi ve zor bir problem ve pertürbasyon yöntemleri gerektirmesini düşündüğümüz bir problem. Ancak çok da bence gerek yok bu problemde. Neden? Çünkü şunlar birer katsayı. A, Y2 üssü artı x, y eşittir işte B, Y gibi bir diferansiyel denklem. Yani şundan hatta şunun bu tarafı sabit kere y olsaydı ondan bir farkı olmayan bir diferansiyel denklem olacaktı. Diyerek ödevlerinizi size gönderiyorum. Tamam. Siz de bana geri gönderin. <laughs> Görüşürüz sevgili arkadaşlar.